Yeni bölümle yeni bölümden herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra rehber videosuyla karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizden bahsedecek olursak kısaca akademi nedir? Ne gibi yararları vardır? Ne gibi zararları vardır? Tabi bunu zarar sayarsanız. Bir de bu güncellemeyle gelmiş olan farklı böyle tipler var. Artık yeni yönetici almak istediğiniz zaman farklı farklı aşamalar oluyor. Size ek komisyon falan geliyor. Onlara bakacağız. Burada tabi öncelikle tekrardan bildirmek isterim ki bu videoyu çekmemde bilgi olarak yardımcı olan Cooper Inc. ve Bir Burger'e çok çok teşekkür ederim. Bu videoyu kendileri sayesinde çekiyorum ve zaten kendilerinin yazdıklarından bahsederek videoyu çekeceğim. Gördüğünüz gibi binamız aslında burada ve ilk 5 level hali böyle oluyor. Bundan sonraki 5 levelde birazcık büyüyor. Benim map'tekinin daha küçük hali düşünün. Ardından 15 levelde böyle ve 20 levelde arkasında büyük şeyler oluyor. Ben de diğer levellerin fotoğraflarını ekrana koymaya çalışırım. Direkt bir burgerin ağzından anlatmaya başlayalım. Basit anlatayım çünkü zaten çok da bir olayı kalmadı. Şöyle bir durum var. Buraya bir güncelleme gelecek bir noktada ama ben bugünün akademisini anlatayım ki zaten yenilendiğinde ben yine yenilerim videoyu. Her 5 seviyede bir 20'ye kadar COO'dan başlayarak bir bir koltuklar açılır. Sıralama COO, CFO ve CMO, en sonunda CTO olacak şeklindedir. Bu fix, yani CTO yan koltuğu istersen 20 seviye akademiden başka çaren yok. Hemen oraya gelelim. Nereden bahsediyor? Bu gördüğünüz kısımlar. Bende 15 level olduğu için şu an burası var, burası var ve burası var. Ancak 20 olsaydı burada bir tane daha şöyle çıkıntı olacaktı. Yani 5 levelde şurası açılıyor. İkinci 5 levelde yani 10 levelde CFO'nun stajyeri açılıyor. Üçüncü 5 levelde yani 15 levelde CMO'nun stajyeri açılıyor. 20. levelde ise CTO'nun stajyeri açılıyor. Bu koltuklar diğer ana koltuklardan farklı olarak şöyle çalışır. Diğer koltuklar CO, CFO, CMO ve CTO'nun ana koltukları 1x ana beceri, 0.25 yan beceri boostlarken, yani COO, CO'da oturduğu zaman 22 skill'i varsa o 22 skill buraya 1x etki ediyor. Ama CFO, CMO, CTO'daki skill'leri ise sadece 0.25 ile çarpılarak etki ediliyor. Yani bu 2 olarak düşünülüyor. Buradaki CFO skill'i ya da ne bileyim buradaki CTO skill'i 2.5 olarak etki ediyor. Ama ana oturduğu koltukta 22 etki ediyor. Stajyerlerin oturduğu koltuklar 0.5x ana beceri boostlarken yan becerileri boostlamazlar. Yani bu adam burada 15 skill ile oturuyor. Buna etkisi 7.5 oluyor. Ancak buradaki diğer skill'ler aslında etki etmiyor. Sadece 15'i kullanabiliyoruz. O da COO'da olduğu için. Ama bunun gidip ben CFO'ya atsam buradaki 8 yarısı 4. 4 olarak etki eder. Bu sefer diğerlerine etki etmez. Bunu da böyle söylemiş olayım. Her şeyi atlayarak ben basit bir adamım. Muzu soyar ve yerim mentalitesiyle yaklaşırsak en mantıklı akademi seviyesi nedir dersek her senaryo için bence 20 seviye uygundur şu anki durum için. Bu koltuklarda tıpkı stafflarda olduğu gibi yönetici arayıp işe alınabilir. Bu sebeple kullanılmayan koltuklarda poaching veya training gibi işlemler uygulanabilir. Poaching nedir? Poaching başka bir şirketteki çalışanı kendi şirketimize çekmeye çalışmak. Training nedir? Training zaten bilirsiniz. Yeni aldığımız elemanı eğitmektir. Bu sebepledir ki 20 en uygun seviyedir benim gözlemimde. Yani 20 olduğu zaman ne oluyor? Ben COO arayacak olduğum zaman ben COO arayacak...
Yani COO demek de ne zor iş arkadaş ya. Ben COO arayacağım zaman diğer koltuklarda da arama yapabilirim. Mesela CMO diyor ancak ben burada yine CO candidate arıyorum gördüğünüz gibi. Buradaki adam da CTO mesela. CTO'nun yanı açılsaydı orada şey yapacaktım. Ancak burada nasıl ki bu alsın diye bunu buraya attım ve daha küçük zaten. Ki zaten de araştırma yapmıyorum. Bu akademinin başka olayı yok mu? Var. Şirket içi alınan yöneticilerin daha yüksek statlar ile başlamasını ve eğitimlerin daha yüksek kazanç vermesi gibi iki özelliği var. Seviyesi arttıkça da bu özellikler artar. Ancak bu belirli bir seviyeden sonra çok çok az katkı sunduğu için suyunu da çıkarmaya gerek yok. Yani 20 levelden sonra artık ya daha da gelsin daha da gelsin diye bir şey yok. Belli bir yerde artık neredeyse hiç katkısı olmayacak dereceye gelebilir. Onun için 20 seviye idealdir. Başka da bir olayı yok şu an için. Akademi bu kadar. Bu binanın AO arttırdığı da unutulmasın. Burada bahsettiği AO nedir? Administration Overhead. Yani yönetim gideri, yönetici gideri artık her neyse. Yönetim masrafınızı arttırır. Ancak sadece COO asistanı bile bu masrafın çok daha fazlasını size kazandırır birçok senaryoda. Aslında demek istediği şu, buradaki stajyer eleman bile aslında orada gelen kendisinin yaptığı ek yönetim giderini çok rahat karşılayabilir diyor. Onun için 20 seviye yapmayı sakın ihmal etmeyin gibi bir şeydi. Yani kesin tavsiyesi. Bir de iki farklı olay var. Ben bunları kendim girdiğimde anlamamıştım. Ama yine kendim çözmeye çalıştım ve SS'ler aldım bunun için. Burada gördüğünüz bir adama teklif geliyor. Benim elemanıma, COO'ya. Kendisine ben 157.000 maaş veriyorum günlük. 286.500 üçüncü taraf teklifi. Yani benim yöneticime teklif atan kişinin kendisi 286.000 dolar maaş teklif etmiş. Tazminatınız diyor. Burada da geri kazanacağımız para. Eğitim verdiyseniz, yani bu son eğitimler oluyor ya. Şurada yanan mavi yerler. Bu gördüğünüz yaklaşık galiba 2'ye 9. Onun için 9'luk kısmın 30.000 katı. Yani 270.000 dolar falan size geri ödeme olurdu. Eğer ben burada eğitim vermiş olsaydım yakın zamanda. Ancak yokmuş. Bayağı da yaşlı zaten. Üzerinden bayağı zaman geçmiş. Transfer katkı payı diyor. Bu gördüğümüz şey ise bu adam bunu aldıktan sonra bana %30'luk bir maaşının %30'u kadar da bir para geliyor. Bu nasıl hesaplanıyor derseniz, bu adam 286.000 maaş verecek ya. Aslında 286.000 para kendisinin ödediği maaş değil. Burada maaş 215.000 dolar. Bunun 83.000'i de bana gelecek şirketime. %30'u. Hem benim payıma bir para girecek hem işçinin maaşı yükselecek. Adam işçiye de maaş vermiş olacak. Adamdan her seferinde 286.000 çıkacak. 83.000'i benim, 214.000'i karşı tarafın. Ben burada diyorum ki senin verdiğin maaşı ben de verebilirim. Maaşı şunu yükseltin diyorum. Yükseltiyorum. Bu sefer adama gitmiyor. Olay bu. Yani 286.000 adamın ödediği maaş değil sadece. İçinde benim payım da oluyor bunun. Yaklaşık %30'u. Ne kadar iyiyse o kadar oranınız artıyor diye biliyorum. Burada rakibe gitmesine izin ver diyebilirsiniz ve araştırma işvereni teklif ederseniz 5 Sim Boost'ta. Bu 5 Sim Boost'ta ettiğimiz teklif ise şöyle oluyor. Üçüncü taraf teklif araştırması. Burada aynı kişiyi ben 5 Sim Boost verdim. Bakalım dedim neymiş, ben de öğrenecektim. Ortalama maaş benzer becerilere sahip istihdam edilen yöneticilere 85.000 veriliyormuş. Yani COO'suna genelde 85.000 veriyormuş. Ben de 300.000 teklif etti. Siz düşünün. İşveren şirket değeri 2800 milyon. Bu da karşı tarafın şirket değeri. Ancak 2.8 milyon mu yoksa 2 Milyar 800 milyon mu? Orasını bilmiyorum. Bence 2.8 milyar şirket olabilir belki. Çünkü burada noktalar bini temsil ediyor. Burada da nokta bini temsil ediyordur. Şeflerin ortalama maaşı kaçakçılık şirketinde, yani bu kaçakçılık diyor da karşı tarafın poaching yaptığında verdiği maaş ortalama 218 binmiş. Burada 286 bin veriyor. Adam kendi sınırlarını zorluyor diye yorumlayabilirsiniz. Son 14 günde karşı tarafın şirketinden 5 kişi poaching olarak gitmiş. Adam 5 tane elemanını kaybetmiş poaching yapılırken. Bu arada size her an teklif gelebilir. Ben bir izne çıktıydım 3 gün. O 3 gün içinde adam bir günlük teklif veriyor. O teklif içinde ben de izindeydim. Telefona falan bakmıyordum. Haliyle adam tak diye almış gitmiş ve en iyi yöneticilerimden bir tanesiydi. Galiba bu olması lazım hatta giden. Bakalım oymuş. Gördüğünüz gibi orada şu an o adam yok. Ortalama istihdam süresi ise kaçakçılık şirketinde, kaçakçılık değil artık hani normal karşı taraf. Karşı taraftaki ortalama istihdam süresi de 10.74 yılmış. Yani 2 ile çarptığımız zaman 21,5 gün falan. Oyundaki bir yıl gerçek dünyada 2 gün olarak geçiyor. Rakibe gitmesine izin verebilirdim. Maaşını şuna yükseltebilirdim ki yükselttim. Ancak adam galiba 300 bin vererek başkası bir daha aldı. Kısaca konu bu kadar. Ve şunu da göstereyim son olarak. O income from royalties diyor. Türkçesini hatırlamıyorum. Geçen birisi sormuştu. Saygınlıktan gelen para olarak bir çevirisi olması lazım. O da burada gördüğünüz gibi o para. Bakın görüyorsunuz, adam orada normal elemanımı almış. Şu an günlük 85 bin dolar bana bir para geliyor pasif olarak her gün. Ne zamana kadar ilerler bu? Adam her ödediğinde olabilir. Yani bu adam emekliye çıktığında benim de paramdan kesilir. Burada yine editlerken fark ettiğim başka bir şey daha var. İstediğiniz kadar akademiniz olsun. 20 seviye üstünde olan bir tane bina yetiyor. Yani iki tane 20 level akademi binanız olduğu zaman iki tane stajyer için yer olmuyor. Sadece bunu boostlaması için ek olarak dikebilirsiniz. O kadar. Onu da çok tavsiye etmem. Hatta bir şey daha göstereyim. Burada gördüğünüz elemanı daha demin aldım. Gördüğünüz gibi adam sıfır eğitimle şu statlarla geldi. Bunun sebebi ne? Bende 15 level bir akademi var. O 15 level akademi sayesinde gelenler fazlasıyla yetenek kapıyor. Bunu da siz eğitiyorsunuz. Benim tercihim değil çünkü çoğu böyle olduğu zaman eğitim almıyor. Onu fark ettim. Yani bir tane eğitim veriyorum, adam almam diyor. Bir tane eğitim veriyorum, adam yine almam diyor. Üçüncüye verdiğimde anca bir tane skill kazanıyor. O çok sinirime gitti. Ama bu tamamen kesinleşmiş bir şey değil. Yani onu söyleyeyim, ben sadece kendi kafamdan böyle düşünüyorum. Sizin inanıp inanmamanız artık kendinize kalmış. Deneyerek görürsünüz. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha söyleyeyim. Ben buna eğitim verirken verdiğim eğitim bir tanesi belki iki tane de arttırılmasını sağlıyor olabilir skill'i. Yani bir eğitimle iki tane skill arttırabilirim. Bir diğerinde de iki tane, iki tane, iki tane derken 20 eğitimde 40-50 bile olur bu adam mesela. Bir de bulunduğu konumun getirisi var pasif olarak. Şu an staff ama normalde olsa fazlasıyla 50-60'ı çok rahat görür mesela. Sizin akademi seviyeniz yüksek olduğu için. Biz burada akademinin seviyesini yükseltirken buradaki stajyerler etki etmiyor. Bu da aklınızda bir kenarda bulunsun. Yani üretim bastıktan sonra artık yükseltirsiniz ki burada yönetim gideriniz hala düşürülsün. Bugünlük bu kadar dostlar. Artık bundan sonra bir de depo videosu çekeceğim. Depo yapmakla alakalı. O videoda görüşürüz. O zamana dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bay bay.
Kendime terapide ter atıyorum aylardır. Her seferinde güç oluyor söndüğümden. Neyse ki henüz olmadım bypasslık. Yaşıyorum ama şüpheli.